Sevgili seyirciler, Dağkadı Köyü yaklaşık olarak üç yüz elli dört yüz yıl kadar önce buraya kuruluyor. Köyün ilk kurucuları Türkmen aşiretinden gelen ve Bursa bölgesinde yerli diye adlandırılan Manav on yedi on sekiz aile tarafından oluyor. O on yedi on sekiz ailenin içerisinde yaşayan bir de kadı vardır o günlerde. Dolayısıyla köyün adı da Kadı olarak uzun yıllar anılır. Cumhuriyet'in ilanıyla birlikte de köyün adı Dağkadı Köyü olur. doksan üç Harbi diye bildiğimiz bin dokuz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz yıllarında ise Bulgaristan'ın Filibe kasabasından gelen göçmenler buraya yerleşirler. Ve o tarihlerde buranın hane sayısı da yaklaşık olarak dört yüz civarına kadar çıkar. O günden bugüne kadar da burada Dağkadı Köyü'nde gerek o yerli halk gerekse daha sonra Bulgaristan'dan göç eden halk bir arada yaşamaya devam eder. Kurulduğu günden bu yana bir tarafta hayvancılık, diğer bir tarafta ise tarımla uğraşmaktadır. Geçmiş yıllardaki kadar hayvancılık yoğun olmasa da günümüzde halen özellikle sütle ilgili hayvancılık devam etmekte. Tarımda ise yine Karacabey bölgesinin söz sahibi köylerden, köylerinden bir tanesi diyebiliriz. Yaklaşık yirmi bir bin dönüm arazi ekilebilen arazi. Ve bu da bu köyün topraklarının ne kadar büyük olduğunu da bizlere göstermiş oluyor. Sevgili seyirciler, köye şu anda oldukça hakim bir bölgedeyiz. Buradan hemen hemen Dağkadı Köyü'nün tamamının çatılarını görebiliyoruz. Hemen arkamdaki gölet burada bin dokuz yüz seksenlerin sonunda, yani seksen sekiz seksen dokuz yıllarında yapılıyor. Ve bu gölet sayesinde sözünü ettiğimiz o yirmi bir bin dönüm arazinin büyük bir kısmı sulanabiliyor. Tabii bu da bölgedeki verimin artması anlamına geliyor. Geçmiş yıllarda daha çok hububat ekerken bölge bugün daha fazla sebzeye yönelmiş durumda. Sebzede ise özellikle kırmızı yağlık biber bölgede önemli bir geçim kaynağı olarak addediliyor. Ve şu anda o kadar çok rüzgar alıyoruz ki ben bu konuşmayı yaparken kameraman arkadaşım neredeyse hemen arkasındaki yamaçtan uçmak üzere. Tabii buradan baktığımızda da bölgeye uzak tepelerde rüzgar santralleri görebiliyoruz. Bölge bu tip işler için de oldukça elverişli bir yer diyebilirim.
Sevgili izleyiciler, Karacabey ilçesi Dağkadı Köyü muhtarı Hasan Şener'le birlikteyiz şimdi de. Sayın muhtarım, bugün oldukça yoğun bir gün yaşıyorsunuz. Ee, geleneksel olarak da her yıl bu devam ediyor. Biraz bugünden başlayalım, sonra da Dağkadı Köyü ile ilgili gerekli e, genel olarak e, konuşmamızı sürdürürüz. Bu, önce bugüne e, bir değinelim bakalım. Bugünle ilgili neler söyleyeceksiniz?
Şimdi her sene sizin de söylemiş olduğunuz gibi biz Kutlu Doğum Haftası nedeniyle yılda bir defa olmak şartıyla Nisan ayının başında veya Nisan ayı içerisinde böyle bir etkinlik yaparız. Bu etkinliği niye? İnsanları toplaştırmak, etkinleştirmek, güzel bir ortam yaratmak ve uzakları birbirine yaklaştırmak biçiminde devam ettiririz.
Şimdi bu konuyla ilgili aslında bugün yaptığımız sohbet sırasında e, Muhammed Bey buradaydı. Bursa'dan gelmişlerdi. E, Muhammed Bey'le birlikte işte Karacabey İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Hasan Bey çok eski dostlar ve uzun yıllardır birbirlerini gör, görmüyorlarmış. Bugün bu vesileyle burada aslında bir araya gelmiş oldular. Bu bizim gözlemlediğimiz e, bir şeydi. Tabii bizim görmediğimiz ve yine böyle uzun yıllar birbirini görmeyen insanlar da herhalde bu anlamda burada birbirini görmüş oluyor. Öyle değil mi?
Şimdi aynen yani az önce de ifade ettiğim gibi uzakları yaklaştırmak biçiminden demiştik. İşte böyle insanlar birbirlerini yirmi sene önce, otuz sene önce yahut on beş sene önce öyle bir geliyor ki birbirlerini görüyorlar. E, sosyal ve
Kültürel manada herhalde.
evet, kültürel manada işte Bursa'dan gelen misafir arkadaşlarımızın burada bulunması ve köyümüzden de bu etkinliğe bir katkıda bulunsun diye köyümüzün e, annesi köyümüzden olup kendi köyünde bu köyümüzde okuyan bir kızımızın da bayan arkadaşımızın da böyle bir güzel etkinliğe katkı olması için resim sergisinin düzenlemesi daha da güzelleştirmiştir bizim şeyimizi. Bunun için de uzaklardan gelen yani Sayın Milletvekilimiz Ali Koyuncu'nun gelmesiyle veya Bandırma'dan Bandırma Belediye Başkanı Sedat Peker'in köyümüze gelmesinden daha da güzel şenlenmiştir ve güzelliklere hep daha güzellikler katılmıştır. Bunun devamını yapacağız, devamını devam ettireceğiz. Her yıl böyle daha da güçlendireceğiz. Bunun için bütün gelen arkadaşlardan, bize katkıda bulunan arkadaşların hepsine teşekkür ediyorum.
Şimdi tabii biz de yine program içerisinde onlara sık sık teşekkürlerimizi dile getirdik. Çünkü bu tip e, organizasyonlar gerçekten önemli. E, kaldı ki burada tabii sadece aslında bir şenlik, etkinlik yapmak değil de onun ötesinde de e, Yaz ayını karşılamak, yaz ayı bereket ayıdır derler büyüklerimiz. E, onu karşılamak ve onun uğruna da bir dua yapmak e, anlamına da geliyor bu. İnşallah bu bol e, toprağı olan köyümüzde bu sene bereketli bir yıl yaşar.
İnşallah.
E, biz de bu vesileyle bunu dilemiş olalım.
Şimdi bu konuda da dediğimiz gibi bir bölük dışarıdan gelen arkadaşlarımın camide de bizim uzun sürelerden beri yapmış olduğumuz, hani kutlu doğum haftası nedeniyle de yapmış olduğumuz mevlütlerimiz okunur, dualarımız okunur. Bu duaların nedeni de e, yıla açılmamızın ve bol bereketli olmamızın, kazasız belasız günler geçirmemizin etkinliklerin sebebi de bir taraftan bunlardır. Bunlar için bütün camia, bütün imam arkadaşlarımız, bütün Karacabey'den gelen bütün hocalarımız, hatta Karacabey müftümüz davetlidir ve gelmişlerdir hepsi. Hepsine burada teşekkür ediyorum. Hepsine Allah razı olsun diyorum.
Şimdi biraz e, Dağkadı Köyü'nün bugününe gelelim o zaman ve Dağkadı Köyü ile ilgili e, genel bir değerlendirme yapalım. E, ne kadar zamandır muhtarlık var? Önce onu sorayım.
Muhtarlığım benim bu ilk dönem muhtarlığım.
Daha ilk dönem.
İlk dönem.
Şimdi elbette ki Dağkadı Köyü e, baktığımız zaman ekilebilir arazi bazında yirmi bir bin dönüm gibi bir araziye sahip ve oldukça e, geniş bir toprak demek bu. E, dolayısıyla tabii topraklar büyük olunca bunların sulanması e, da ayrı bir problemdir. Biz göleti ziyaret ettik, e, göletten söz ettik ve toprakların bir kısmı bu gölet sayesinde sulanıyor dedik. E, gerek sulama suyuyla ilgili gerekse içme suyuyla ilgili bölgedeki durum nedir muhtarım?
Şimdi sizinle söylediğiniz gibi bizim göletlerimiz bin dokuz yüz seksen dört seksen beş yılları arasında yapılmış ve bugünlere kadar hizmet vermiş biçimdedir. Bunun neticesinde köyümüzde tabii ki iki bin beş yüz dönüm civarında sulanabilir bir arazi getirmiştir. Bunun neticesinde bütün bu sulanabilir arazilerde bütün çiftçilerimizin de ve orta boy çiftçilerimizin ekmekte oldukları, bizde yoğun olarak aile bir çiftçileri biber, biberin her çeşidi, domates, sanayi domatesi ve bu tür bitkilerle mısır, karpuz, kavun gibi bütün bitkileri ekmekteyiz. Bunların da bu göletimizden değil de göletimiz sadece dediğimiz gibi kapsayan bir iki bin iki bin beş yüz dönüm yer. Ova kısımlarımızda da kuyulardan, derelerden ve Karadere'den sulanabilir biçimde aşağı yukarı yedi sekiz bin dönüm yeri sulanır. Köyümüzün tüm arazi biçimini sizin de söylediğiniz gibi yirmi bir bin dönüm civarında çalışabilen arazimiz vardır. Arazimizin toplamı yirmi beş bin dönüm civarındadır ve bunların bir kısmı köy merası veyahut da fundalık olarak kalmışlardır. Burada her çeşit bitki eriştirilebilir. Meyve ağacı vardır, sebze vardır. Bütün ürünlerimizi yetiştiririz ve sulanabilen arazi dersen göletimizin biçimi şu anda göletimiz iki bin beş yüz dönüm suladı.
kapasitesini biliyoruz. Fakat bunun kanalizasyonları, şey kanallarının yıkıldığı ve döküldüğü, uzun süreden beri bakımsız kaldığı, bunun kapalı sisteme geçmesi amacıyla da biz de bin dönüm daha ilave ederek ve en maliyetimizi düşük şekilde üretim yapmamızı ve daha iyi kazançlar elde etmemizi sağlayacaktır. Bunları devlet büyüklerimizden rica ediyorum. Bunun zaten projesi olmuştur. iki yıl, üç yıl önce projesi olmuştur ve projenin gerçekleşmesini bekliyoruz. İnşallah devlet büyüklerimiz bu işin el atacaklar ve bizim köyümüzün gelirini ve suyumuzun daha zarar olmamasını kapalı sisteme döndürmemizi sağlayacaklardır. Bu amaçla hepsine teşekkür ediyorum.
Şimdi tabii e, damlama sulama biz burada işte baraj tarafına ziyarete doğru giderken orada gördük. Bir kısım yerler damlama sulama sistemine geçmiş, bir kısım yerlerde işte geçmek için çalışmalar içerisinde. Tabii kapalı devre bir sulama sistemi e, olursa herhalde bu su daha verimli kullanılacaktır o anlamda. Peki Dağkadı Köyü'nde başka bir eksikliğini duyduğunuz ya da e, köyümüzde şunlar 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 da olsa daha iyi olur dediğiniz e, başka bir konu var mı muhtemelen?
Şimdi sulama açısından köyümüzün tamamı şey olarak, damla sulama olarak aşağı yukarı yüzde seksen, yüzde doksan kısmı damla sulama olarak emek vermektedir. Bunları nelerle yapıyorlar? Motopomplarla yapıyorlar. Elektrikli sulamalarla olan kısmımız çok azdır. Bunun için bir elektrikli sulama alanı aç, açmak istiyoruz ve kendimiz bunun da şeyini yapıyoruz, projesini yaptırdık. Ve iki bin metre, iki bin beş yüz metre civarında yüksek gelirim köy halkının yardımlaşmasıyla bunu yapıyoruz. Bunu arazimize daha da yaygınlaşırsak elektrikli sulamadan ki tabii ki çiftçimiz bundan yüzde kırk veya yüzde altmış gibi bir istifadeli yönü olacaktır yakıt olarak. Bunları inşallah gerçekleştireceğiz. Bunların projesini yaptırıyoruz. Sonra e, içme suyumuz bizim yukarıda dağdan gelir, derelerden gelir. Bunun için çok kirli gelir. Kış yağmurlarında bulanık gelir. Her türlü hayvandır, şeydir içinde gezebilir. Bunların bir arıtma sistemi yapılmasını istiyoruz. Bunun da projesinin yapıldığını ve ödenek ayrıldığını biliyoruz. İnşallah bunları da yaparsak köyümüzün daha çok geliri var. Tabii ki şeyler bitmez. Gelir derken e, köyümüzün istekleri bitmez. Yaptıkça diğeri yapılması gerekir ve çağ atladığımız dediğimiz olay gibi bugün bir bilgisayar nasıl geride kalıyorsa tarımda da aynı şeyler düzeyde biri yapılır, rahatız deriz ama diğeri tekrar başka amaçla, başka şekilde yapılmasının sağlanması gerekir. Bunları da inşallah yapacağız. Yalnız bizim dediğimiz gibi damla bizim sadece göletimizin kapalı sistem olması çok şeyimizi değiştirecek. Bunun için devlet büyüklerimizden dönüp dönüp tekrar onu söylüyorum ki bunun olması çok faydalı ve elektrikli sulamaya geçmemiz çok faydalı olacaktır. Bunların yapılması hepimiz için iyi olacaktır ve devletimize, milletimize daha da faydalı olacaktır. Bunların için hepsinin yapılmasını gün olacak, inşallah yapılacak diyorum yani.
Sevgili seyirciler, biz programımıza devam ederken dışarıda da rüzgar devam ediyor. Dolayısıyla söyleşilerimizi bu nedenle içeride yapmayı sürdürüyoruz. Şimdi de Dağkadı Köyü Tarımsal Kalkınma Kooperatifi Başkanı Murat Bey ile birlikteyiz. Efendim merhaba.
Merhaba Kemal Bey. Teşekkür ediyoruz bizler için buralara kadar geldiniz. Bu etkinliğimizi vatandaşlarımıza ve Bursa halkına yayınlamak için büyük bir çaba gösterdiniz. Biz hemen isterseniz kısaca kendimizi anlatmaya başlayalım.
Şimdi ben evet e, kooperatifi kısaca soracağım ama kooperatif sorarken önce şuradan başlayayım istiyorum. Ben biraz araziyi gezdim, işte gölete gittim geldim ve e, çeşitlilik gördüm. Yani tarımda özellikle ciddi bir çeşitlilik var. Kooperatifimiz tam olarak hangi alanda faaliyet gösteriyor? Oradan başlayalım.
Şimdi kooperatifin hakimiyet alanlarına bakarsak, yani tarım arazimizin yüzde kırkı kuru mahsul üstünde çalışıyor. Yani kuru mahsul dediğimiz buğday, nohut. Geri kalan arazi yapısının içinde de <clears throat> domates, biber, pancar ve diğer sebzeler, meyveler ve kavun, karpuz tabii ki var.
Yağlık biber var özellikle.
Hepsi var. Dolmalık biberimiz var, yağlık biberimiz var. Ama kooperatifin faaliyet alanlarının içinde ağırlıklı olarak süt toplamak, vatandaşın sütünü toplamak, bunu soğutup firmalara teslim etmek, aynı zamanda vatandaşın yem tedariğini sağlamak ve artı sezon içinde çıkan yaş sebzeyi özellikle biber ağırlıklı olarak <clears throat> bunların ambalajlanmasını ve sevkiyatını gerçekleştirmek ve pazarlanmasını.
Kooperatif kaç yılında kuruldu?
Bak, kooperatifimiz